Beyza Yürek.
Geldim. Heyecanla bekliyoruz Sümeyye Kutur'un çıkışını.
Evet. Evet. Sümeyye'ye sürpriz yapmaya geldik.
Sümeyye Kutur çıkacak. Surprise yapacağız.
Evet. Sümeyye'nin haberi yok. Sürpriz yapacağız dediğime göre haberi yok kesin. Semiha teyzeciğimizi arayacağız.
Semiha teyze görüp
Umarım açar.
geliyor, dur dur dur.
Ha, ay Sümeyye sandım ya.
Ay Sümeyye Sümeyye sandım.
Ay sen heyecanlı mıyım?
Ben çok streslendim.
Evet.
Çok heyecanlandım.
Evet. Sümeyye seni beklerken.
Bir stres yaptık burada.
Bak bak elim titriyor.
Evet.
Saat 50 geçiyor. Son dakikaya kadar kullanırsın diye düşünüyoruz.
Biliyoruz.
Evet, bekliyoruz Sümeyye Hanım'ı.
Sadece bekliyoruz. Her geçen Sümeyye'ye benziyor.
İyi falan. Bizi görür ki böyle.
Kanka evet, her geçen buraya bakıyor.
Evet bakıyor Sümeyye görür.
Olsun, ilk bakış anını çekeriz. Sümeyye okulu kapatıp çıkacak.
Teyze kapatma kadrajı. Teyze çık oradan.
Teyze. Bekleme yapma.
<laughs> Altıma işeyeceğim.
Bekleme yapma ticari. <laughs> Kanka benim tuvaletim geldi, çok susadım.
<laughs> Kanka su falan da içmedik yalnız. Stresten çişimiz geldi. Ya amca teyze niye herkes buraya toplandı bir anda?
15 kişi çıkılmıyor mu?
Çıkıyor Sümeyye Bey 4. kattaymış ya.
He. Çıkmaya başladılar, sinir oldum.
Hadi gel. Gel artık. Sümeyye. Aha Sümeyye mi? Gerildik biliyor musun seni burada beklerken çıkacağım diye.
Son dakikasına kadar kullandım kardeşim.
Biz tahmin ettik onu zaten.
Ne yapıyorsunuz?
Siz neden geldiniz burada? Sümeyye'yi aldık.
Ay, çok mutluyum dostlarım. Bena bugün sürpriz yapmış bu dostliklerim. Ben hiç beklemiyordum. Kapımı bir çevirdim. Çevirmez olaydım. Lap lap bunlar.
Ay fazladan mı bastın lan?
Bastın mı?
Bastım.
Nereye gidiyoruz?
Şey
Böyle değil. Üniversite, evet. Aynen. Aynen. Bu sene gençler.
Sil git kafamdan artık, bitti.
Aynen öyle.
Rahatladım o.
Rahatladım ve gerçekten arkadaşlar sınav illeti için kafanıza takmanız gereken hiçbir şey yokmuş. Ben onu anladım. 3 seneden beri beynimi... Valla. Gel.
Allah.
Sen minicik olan yerime bakasın. Lan sen benim götümü çekiyorsun. Allah rızası için ilk bir yemek yiyelim. Yemin ederim karnımda böyle var ya.
Çok mutluyum.
Sümeyye Hanım günün yıldızı.
Evet. Herhalde. Hadi ablam. Ama sınav öncesi aramayın beni başarılar diye, şimdi arayın. Böyle var ya, önceden sınav öncesi hiç başarılar bilmem ne yok. Sonra akbaba gibi başıma uçuşuyorlar. Sınav nasıl geçti? Sınav nasıl geçti?
Harbiden bu aralar başarılar dilersin.
Yani.
Sonrasında arar geçmiş olsun dersin. Sormaz.
Ha. Oha oğlum maşallah cam gibi ne.
Çıkmayacağız mı yukarı?
Çıkacağız da salak nereye gidiyor?
Ha ne bileyim kanka.
Şimdi geldik. İşte buradayız. Açım ben, doymuyor, yemek istiyor.
Sen da içmeyeceğim kanka. Dayaklıksın ya.
Ne oldu?
Su oluyor.
Niye alıyor?
Manyak.
Ya burada su pahalı, niye su alıyor?
Evet işte dedim alma diye.
Almam ki, saçmalama. Hayatta almam. Ölüm gör tövbesi geçmez. Ölüm gör tövbesi geçmez. Ölümü göreceksen al.
Yok saçmalama ya.
Ölümü göreceksen al.
Şöyle şeyler söyleme, saçmalama.
O zaman Zehra'ya. Oraya kapabiliriz.
3000 ticket diyor yarım saat karaoke'de 3000 ticket ne kadar?
Atlayayım mı lan içine? Nereden giriyoruz ki buraya abi? Hadi bunun içine girelim kızlar hadi. Ayakkabıları çıkarttım direkt şimdi.
Ben girerim girmesine de.
Hadi girelim ya. Gir önce ben. Zehra hadi girelim içine ya.
Kanka salak mısın? Nasıl gireceğiz içine? Toplar bile çok değil.
Transformer. Giden böyle toplamışız her şeyi.
Bizim 25 kuruşlar. Bütünlettireceğiz şimdi bunları. Beyza Hanım.
Ich komme aus Deutschland olmasın sonra.
Bir.
İki.
3. Dur ben bir şey diyeceğim, ben üniversitede çok langırt oynadım arkadaşlar.
Oğlum mal mısınız lan?
Ben geleceğim.
Allah'tan çok oynamışsın kanka. Lan sen özürlü müsün?
Kanka dur.
Langıdı lang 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 lang. Of yoruldum yemin ederim ha.
Top nerede?
Ulan Zehra dur Allah belanı. Senin Allah belanı versin be. Para ver şuradan Allah'ın belanı.
Kanka dur.
Langıdı lang lang. Samsak vereceğim.
Sümeyye var ya kanka, adam öldürüyor sanki. Sümeyye sen üniversite yazmışsın. Oha Sümeyye kız.
İki top kaldı.
Go! Ne oldu? Hadi gözüm kapalı oynayalım bak. Hadi, hadi gözüm kapalı hadi. Hadi gözüm kapalı.
Ay ne oldu?
Gözüm kapalıydı.
Ne oldu?
Gözüm kapalı. Tek yapıyor.
Aa!
Kanka tekrar.
Şuradan gidiyorsunuz. Şuradan.
Kanka şu fotoğraf çekimde ne kadardı? En son 5 liraydı inşallah.
En son 5 liraydı. Ne?
20 lirayla çalışıyormuş.
Ne? Bakın ben kamerayla çekineyim buradan.
Bence de abi.
Gel gel. Gel gel aynı şey.
Oha baba. <laughs> Oha, Beyza hareket yaptı.
Oo, Beyza üniversitede bozulmuş Beyza.
Destur Sultan Sümeyye hala.
<laughs> Dün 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 dün. Dün.
Şey diyor bak. Çok bence hoş kokuyor. Bak bakayım bir. Kaç lira tahmin et.
Kaç lira?
Tahmin et.
80 lira mı?
Abi oraya bakıp ne söylüyorsun, tahmin et diyorum.
<laughs> Çok tatlı oldu.
Bana para ver, bana para ver. Aa, turtle. Çok güzel.
Ben de.
Kanka çok güzel. Telefon.
Aa, aa.
Dur şöyle yapayım sana, gel. Heh.
Kendi dikti bundan.
Oha anasını.
Evet kanka şeyi de değiştiriyor hatta. Ya Şeyma'ya selamlar.
Beyza, Zehra sen yapar. Pembeyi alayım mı? Gel.
Neredesin biz? Ah.
Zehra dur, sana da geliyor.
Kadın şeyi.
Ah. Reklam yapmıyoruz bedava. Kanka marka üstte. Gel.
Ulan bu da bilmiyor ki yemin boş boş.
Cici bebe.
Cici bebe. Çekim yapmak yasaktır hanımefendi. Lütfen telefonunuzu indirir misiniz?
Migros burası canım.
Migros Sanal Market. Buradan alıp bir herhangi bir yerde de oturabiliriz.
Ama aslında daha mantıklı.
Bence de, çünkü yukarıda pek bulabilir. Mal mısın sen?
Kanka onaylıyorum telefon işte. Hani oluyor ya kameramanlar böyle onaylıyor falan. Bundan alıyor. Yey, onlar da bundan alıyor. Yey.
Yok bir şey olmaz, hadi hadi.
Lan durdu.
Bir, iki, üç, hadi Zehra.
De. Zehra hadi yürü.
Kanka midem bulanır. Senin örtün falan bozulmasın.
Evet bulandı zaten.
<laughs> Sümeyye o kadar çok sevdi ki.
Hadi muhabbet edelim.
Cezene bırak.
Ne alaka? Salak.
Bizim yurtta Zehra'ya benzeyen bir Zeliha var.
Aa. Şey fiziksel mi yoksa?
Aynen Karakter olarak.
Ha. Çatlak yani. Çek tulumbayı. Çek çek çek.
Çek çek çek.
Yak pusulayı. Yak yak yak.
Yak yak yak.
Şey aç günü açan.
Topumuz olsaydı keşke.
Evet ya.
Katılalım mı o gruba? Köşede oynuyorlar ki o topu ben yanlışlıkla suya atarsam. Sen kesin atarsın bu arada. <laughs> Sümeyye'yi bu tarafa verdiririz.
Aynen. Tanıdığımız insanlarla voleybol oynayalım dedik.
Ne Sümeyye?
Sümeyye topu buraya attı. <laughs> Gösteremiyorum. Aha top şu.
Zehra.
Kurtaracağız inşallah hayırlısıyla.
Aa, şu daha yakın gidiyor, onu alayım. Bir şey diyeceğim, geri gideceğiz mi tekrar oynamaya?
Hayır canım, saçmalama bu. Üzerine ben olsam almam kanka.
Tamam, başka voleybol oynayan bulalım ya. O tarafta sonuçta herkes.
Sümeyye seni gördüler.
Evet arkadaşlar, sizlerle bugün voleybol oynamasını kaçırdıktan sonra güneş kremi açma jelatini şeysi yapıyoruz. Açamıyoruz. <clears throat> Açmak için Beyza Küre'ye devrediyoruz.
Burada açma yeri var kankacığım benim.
Aa, görmedim kanka. İşte. Dikotin okuyanın belli oluyor <laughs> zekası.
Kanka güneşin altına niye oturttun bizi?
Evet ya.
Ne düşünüyorsunuz?
Ben bugün gerçekten çok mutlu oldum siz geldiğiniz için.
Ya.
Ya gerçekten hiç beklemiyordum. Sürpriz oldu. Beni bugün çok mutlu ettiniz. Yani Türkiye birincisi olsam bu kadar mutlu olmazdım herhalde. Çıkmış oldu. Kış vakti. Bana bugünü çok güzel ve özel yaşattığınız için sizlere çok teşekkür ediyorum ve çok berhudar oldum.
Rica ederim.
Allah sizi benden ayırmasın, beni de sizden ayırmasın.
Amin amin.
Allah ölüm ayrılığı vermesin. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.
Bye bye. Bye. Nasıl çok iyi denk geldi.